Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Kovulmuş şeytanın şerrinden Allah'a sığınırım. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatühü. Allah'ın selamı, rahmeti ve bereketi üzerinize olsun kıymetli kardeşlerim. Kardeşlerim, bugünkü konumuz Y harfiyle başlayan güzel sözler olacaktır. Yaptığın kadar insansın. Yaptığın kadar insansın. Yenileceğinden korkan daima yenilir. Yenileceğinden korkan daima yenilir. Yükselmede son basamak önemli olma isteğidir. Yükselmede son basamak önemli olma isteğidir. Yarım hekim candan eder, yarım hoca dinden eder. Yarım hekim candan eder, yarım hoca dinden eder. Yabancı dilde eğitim yaptırdığın zaman insanlar düşünemez duruma gelir. Yabancı dilde eğitim yaptırdığın zaman insanlar düşünemez duruma gelir. Yarım elma gönül alma. Yarım elma gönül alma. Yanlış bir yanıt verme korkusu, yanıttaki yanlıştan daha çok utanılacak bir eylemdir. Yanlış bir cevap verme korkusu, cevaptaki yanlıştan daha çok utanılacak bir eylemdir. Yardımcının yardımcısı olur. Yardımcının yardımcısı olur. Yanlış yapan yanlışını kabul etmediği sürece kendisinden başka herkesi suçlar. Yanlış yapan yanlışını kabul etmediği sürece kendisinden başka herkesi suçlar. Yarası olan gocunur. Yarası olan gocunur. Yaptığı şeylerin pişmanlığı zamanla geçer. Ama yapamadığı şeylerin pişmanlığı hiçbir zaman geçmez. Yaptığı şeylerin pişmanlığı zamanla geçer. Ama yapamadığı şeylerin pişmanlığı hiçbir zaman geçmez. Yaralı tavşana sıkı atılmaz. Yaralı tavşana sıkı atılmaz. Yaralı insanlarla birlikte olanlar onların yararlarını görürler ve bu bereketle yararlılardan olurlar. Yararlı insanlarla birlikte olanlar onların yararlarını görürler ve bu bereketle yararlılardan olurlar.
Yara sıcakken sarılır. Yara sıcakken sarılır. Yardım almaya alışanlar emir almaya da alışırlar. Yardım almaya alışanlar emir almaya da alışırlar. Yar yıkıldığı gün tozar. Yar yıkıldığı gün tozar. Yargılamayın ki yargılanmayasınız. Yargılamayın ki yargılanmayasınız. Yapı taşı yapıdan kalmaz. Yapı taşı yapıdan kalmaz. Yardım tıpkı çiçekler gibidir. Ne kadar taze ise insanları o kadar memnun eder. Yardım tıpkı çiçekler gibidir. Ne kadar taze ise insanları o kadar memnun eder. Yalnızlık Allah'a mahsustur. Yalnızlık Allah'a mahsustur. Yaşam, yenilgiler ve zaferler arasında engebeli bir yoldur. Yaşam, yenilgiler ve zaferler arasında engebeli bir yoldur. Yalnız taş duvar olmaz. Yalnız taş duvar olmaz. Yaşam, sizi mutlu edecek şeyleri seçme işinden başka bir şey değildir. Yaşam, sizi mutlu edecek şeyleri seçme işinden başka bir şey değildir. Yalnız öküz çifte koşulmaz. Yalnız öküz çifte koşulmaz. Yaşamlarını güzel yaşayan insanlar, öldükten sonra da arkalarında güzellikler bırakan insanlardır. Yaşamlarını güzel yaşayan insanlar, öldükten sonra da arkalarında güzellikler bırakan insanlardır. Yalnız kalanı kurt yer. Yalnız kalanı kurt yer. Yaşam bir dizi soru sorma ve yanıtlama işidir. Yaşam bir dizi soru sorma ve cevaplama işidir. Yanlış hesap Bağdat'tan döner. Yanlış hesap Bağdat'tan döner. Yaşam senin eylemlerinin bir aynasıdır. Yaşam senin eylemlerinin bir aynasıdır. Yalancının şahidi şıracı olur. Yalancının şahidi şıracı olur. Yaşamak için kazanmak, kazanmak için çalışmak, çalışmak için de nefes alacağız.
Yaşamak için kazanmak, kazanmak için çalışmak, çalışmak için de nefes alacağız. Yalancının mumu yatsıya kadar yanar. Yalancının mumu yatsıya kadar yanar. Yazmak süreklilik isteyen bir iştir. Yazmak sürekli isteyen bir iştir. Yalancının evi yanmış, kimse inanmamış. Yalancının evi yanmış, kimse inanmamış. Yöntemsiz başarı olmaz. Yöntemsiz başarı olmaz. Yalancı kim? İşittiğini söyleyen. Yalancı kimdir? İşittiğini söyleyendir. Yağına kıymayan çöreğini yavan yer. Yağına kıyamayan çöreğini yavan yer. Yakın dost hayırsız akrabadan iyidir. Yakın dost hayırsız akrabadan iyidir. Yağmur tavuğuna ekilen darıdan, kocasından sonra kalkan karıdan hayır gelmez. Yağmur tavuğuna ekilen darıdan, kocasından sonra kalkan karıdan hayır gelmez. Yağmurlu gün tavuk su içilmez. Yağmurlu gün tavuk su içilmez. Yağmur yağsa kış değil mi? Kişi halini bilse hoş değil mi? Yağmur yağsa kış değil mi? Kişi halini bilse hoş değil mi? Kâfi ehli iman ve ehli İslam Allah'ı için, bu sohbet dinleyen kardeşlerimizin geçmişleri ruhları için, Allah rızası için Lillahi Teala Fatiha.